Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen paylaşacağım videonun altına bol bol yorum yapalım, beğeni yapalım ve paylaşım yapalım. Bugünkü konumuz kuşların yumurtaları ile ilgili olacak. Kuşların yumurta, yavrulu almak, yumurta almak istiyorsanız neler yapmanız gerekiyor? Öncesinde ne gibi hazırlıklar yapmanız gerekiyor? Bunları size kısa kısa anlatacağım. Bunları anlattığımda arkadaşlar dinlerken büyük mertebe muhakkak not alın. Sonra unutuyorsunuz. Sonra tekrar tekrar bana sormak zorunda kalıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Arkadaşlarınıza da videomu tavsiye ederseniz sevinirim. Ne kadar çok beğeni ve yorum yaparsanız o kadar videomuz ön plana çıkıyor. Bakıyorum bayağı bir izlenmemiz arttı son zamanlarda. Ama beğenilerimiz biraz az kaldı. Yorumlarımız da biraz az kalıyor. O yüzden lütfen bol bol beğeni ve yorum yapalım. Uzun zamandır aşağı yukarı bir 10 gündür video paylaşımı yapamıyordum rahatsızlığımdan dolayı. Şimdi uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi ilk önce kuşlarımızdan yavru almak istiyorsak ne yapıyoruz? İlk önce kuşlarımızı ayrı ayrı birer tane kafesimize koyuyoruz arkadaşlar. Örneğin şöyle şekil B'de gösterdiğimiz gibi. Şöyle gösterelim kameraman arkadaşım. Şimdi bu sade tek erkek. Bir 10 gün tek başına böyle kalacak. Hem yuvamızı sahiplenecek hem kafesi komple erkeğimiz sahiplenecek. Bunun için suyumuz, mineral bloğumuz, şekil B'de gördüğümüz gibi toprağımız da var. O da mineral arkadaşlar. Yemlerimiz zaten olacak. Bu kızıştırma dönemlerinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kalamar kemiği de koyuyoruz. D3 vitaminimiz varsa D3 vitaminimizi de veriyoruz. B12 vitaminimizi de veriyoruz. Kızıştırıcı mama yapıyoruz. Şimdi gelelim kızıştırıcı mamanın tarifine. Arkadaşlar kenevir bulabiliyorsanız kenevir alın. Ondan sonra tarçın tozu alın. Nane. Ondan sonra naneden sonra dereotu, havuç, kırmızı pancar, kırmızı lahana. Bunların hepsini güzelce bir rendeleyin arkadaşlar. Ondan sonra kuşumuzun önünde servis edin. Bunu günlük olarak kuşlarınıza verebilirsiniz. Özellikle kenevir bu işlerde çok iyi. Ama keneviri bu kuşlarımız kıramayabiliyor. O yüzden onun mümkün mertebe bir blender'dan veya öğütücüler var. Onlardan geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü kenevir biraz sert olduğu için gagaları kıramayabiliyor. Bunu tuz un haline getirirseniz daha iyi olur. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde ne verebiliriz? Keçi boynuzu tozu koyabilirsiniz arkadaşlar. Yine bu da çok fazla kızıştırıcı özelliğe sahiptir. Bunun haricinde pekmez, bildiğimiz normal pekmez suyuna damlatabilirsiniz. Onun haricinde neler yapıyoruz? Şimdi size onlardan da kısa kısa bahsedeyim. Şimdi kuşlarınız bazen yumurtluyor, yumurtaları boş oluyor. Yumurtaları boş oluyorsa yumurta doluluk oranını arttırmak için şöyle bir ilacımız var arkadaşlar. Kardeşim şöyle göstersin.
Şöyle çevireyim. Şöyle görün. Yumurta doluluk oranını bu arttırıyor arkadaşlar. Hem de kuşumuzu kızgınlaştırıyor, öyle söyleyeyim. Eğer yumurtlayıp kuşlarımız yumurtladı ama yavru alamıyorsanız muhakkak tavsiye ederim. Sularına 3 damla her zaman koyabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Kalamar kemiğimizi muhakkak dişinin kafesinden eksik etmiyoruz arkadaşlar. Niçin? Çünkü bu dişimiz yumurtlayacak. Yumurtlamadan önce ne yapacak? Kendini hazırlayacak. Kendini hazırlarken de kalamarımız yumurtanın oluşumu için çok önemli. Yumurta kabuğunun sert olması için önemli. Ve kuşumuzun yumurta sıkışmasında engel oluyor, öyle söyleyeyim. Onun haricinde ne verebiliriz kuşlarımıza yine? Yumurtanın kabuklarını biliyorsunuz. İlk önce yumurtanın kabuklarını güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra fırınlayıp 250 derecede güzelce fırınlayıp 20 dakika. Sonra un haline getirip kuşların mamasına, yemine veya ayrı bir suluğun içine koyup kuşlarımıza bunu da yine tekrardan verebiliriz. Onun haricinde kuşlarımız çiftleşiyor, güzel, ama yumurtalarımızda yine boş olma olayları oluyor. Bunun için neler yapacağız? Şimdi onu da size tek tek göstereyim. Mesela şuradaki erkekten başlayalım. Gel kardeşim. Şimdi bu kuşumuz erkek. Şöyle erkek kuşlarımızın gagaları şu şekilde mavi oluyor arkadaşlar. Şimdi şu poposundaki tüy oranını görüyorsunuz değil mi? Şimdi çiftleşirken kuşlarımız bu popodaki tüylerimiz çok fazla olduğu için spermler maalesef dişimize çiftleşirken spermler içeri girmiyor. Bu sefer tüylerin üzerinde kalıyor. O yüzden tüyler engel oluyor daha doğrusu. Şu ben biraz kestim. Şöyle bir makas yardımıyla. Şimdi kuşumuz biraz tabi şey yapıyor. Ele hiç fazla almadığımız için şöyle görüyorsunuz. Şöyle makas yardımıyla şöyle tüylerini şu şekil kesiyoruz. Çekmiyoruz arkadaşlar. Çektiğimiz zaman tekrar uzuyor. O yüzden şu popo kısmını özellikle şöyle tüylerini alıyoruz yavaş yavaş. Çünkü kuşlarımız yumurtladığı zaman bu sefer çiftleşme döneminde bu tüyler çok olduğu için buralarını temizliyoruz arkadaşlar kuşlarımızı. Şöyle göstereyim. Bunun aynısını muhakkak dişilerimize de yapıyoruz. Sonra yumurtalarımız boş çıkıyor. Şöyle gösterdim. Görüyorsunuz şu şekilde, zaten popo da tam şurada. Şu şekilde tüylerini alırsanız yine kuşlarımızın yumurtlamasında doluluk oranında artmasına katkıda sağlar. Şöyle koyayım. Dişilerde nasıl oluyor? Şimdi dişilerde de göstereceğim size. Mesela şurada bir dişimiz var. Gel kardeşim. Maşallahlarımızı da alalım. Bu kuşlar ortalısı şov arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da yakışıklı bir dişimiz. Görüyorsunuz popo kısmındaki tüyler. Poposu da şişmiş. Eşe de attık. Şöyle göstereyim. Kuşlarımız yumurtlamaya yakın olduğu zaman şu popo kısmı özellikle şurası şişmeye başlar arkadaşlar kuşumuzun. Anus bölgesi dişimizin şişer. Onu söyleyeyim. Bak bunun tüylerini kesmedim mesela. Şimdi erkekle çiftleşmişse eğer, çiftleştiği zaman sıkıntı olabiliyor. Şöyle şu tüylerini şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Hiçbir zararı yok kuşumuzun.
Daha da yararı var. Aynı zamanda kuşlarımız ishal olduğu zaman, kakasını falan yaptığı zaman hem de tüylerini yapışmamış olur. Bu şekilde hem daha sağlıklı oluyorlar. Öyle söyleyeyim. Normalde bu işi iki kişi yapmak lazım. Şimdi ben bir kişi bulamadım. O tutup benim kesmem lazım. Şöyle alıyoruz tüylerini arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Şu anus bölgesini komple açıyoruz kuşlarımızın. Çünkü bu kuşlarda biraz da vasıflı olduğu için tüy sayısı diğer kuşlardan fazla. Şöyle gösterdik. Şurası zamanla şişiyor. Şu an şişmiş zaten benim dişimin de. Maşallahlarımızı esirgemeyelim lütfen. Yanlış yere koydum. Dişimizin ve erkeğimizin yine dediğim gibi ikisinin de birlikte anus bölgelerini, tüylerini makas yardımıyla kesiyoruz, temizliyoruz arkadaşlar. Bunun nedeni de şu: kuşlarımız çiftleştiği zaman, özellikle acemi kuşlarda daha çok olur. Çiftleştiği zaman spermler anus bölgesine ulaşmıyor. Bu sefer de kuşumuz yumurtluyor ama yumurtalarımız boş çıkıyor. Bunu engellemek için bunu böyle bir örnek gösterdik. Evet, gelelim şöyle kuşlarımıza tekrar. Muhakkak yuvalarımızda, yuvalıklarımız böyle olursa çok iyi olur arkadaşlar. Buraya ben ne koyuyorum mesela? Şöyle göstereyim. Dışını, şuraya kümesin içini göster kardeşim. Şuralarda görüyorsunuz nane koyuyorum ben. Dişimiz genelde onları dağıtır. Veya nane bulamıyorsanız arkadaşlar şöyle kapatayım tekrardan, dişimiz yumurtlamış çünkü. Talaş koyabilirsiniz. Dişimiz yuvayı hazırlaması için talaş da çok önemli. Haberiniz olsun. Muhakkak ve muhakkak talaşla koyuyoruz. Şimdi dişimizi şöyle alıp göstereceğim ama bir türlü alamadım. Evet, gel. Evet. Dişimizi görüyorsunuz. Bak benim dişilerimi hemen genel itibariyle şu şekilde keserim genelde. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çiftleşmede kolaylık oluyor ve anus bölgesi dikkat ediyorsanız şu an iki yumurtası var. Şurası şişiyor. Tamam, ben ellemiyorum fazla kuşu rahatsızlık vermemek için. Şurası anus bölgesi şişmeye başladığı zaman yumurta da oluşuyor demektir arkadaşlar. Şöyle toprağımız olacak muhakkak kardeşim. Gel şöyle gösterelim açmışken. Şu mineral taşlarımız muhakkak olacak. Yumurtanın kabuklarının sertleşmesi için ve kuşlarımız bunları yiyor. Yumurtaların daha iyi olmasını sağlıyor. Yumurtanın kabuklarının, öyle söyleyeyim size. Minerallerimizi koyuyoruz dediğim gibi. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi de arkadaşlar, dişi kuşu alıyorsunuz ama kuşlarınız bazen eş olmayabiliyor. Ve kuşlarınızı çok fazla rahatsız ediyorsunuz. Kuşlarınızı çok fazla rahatsız ettiğiniz zaman dişi bundan çok huysuzlaşıyor. Ve bu sefer kuşlar anlarsa da çiftleşmiyor. Mesela şu gördüğünüz şekil B'deki kuşlar gibi. Şöyle göster kardeşim. Az önce şimdi birbirlerinin ağızlarını kusuyorlardı. Bak aşağıyı göster. Aşağı yakalayamadık. Heh. Bu şekilde birbirlerinin ağızlarına kusarlar yumurtlamadan önce. Bunların hepsi çiftleşmeye yavaş yavaş adım attıklarının birer göstergesidir. Haberiniz olsun. Yine yukarıdaki kuşlarımız da yine aynısını yapıyor arkadaşlar. Burada dişimiz var. Gel kardeşim, yumurtalarını gösterelim. Yine dişimiz burada. Şöyle 6-7 tane yumurtası olması lazım.
Dişimiz de vasıflı bir şov. Öyle söyleyeyim. Yumurtlamaya başladığı zaman kuşlarımızı çok fazla rahatsız etmeyin arkadaşlar. Rahatsız ettiğiniz zaman kuşlarınız yumurtalarını da kırabiliyor. Haberiniz olsun. Onun haricinde gel kardeşim. Şurada iki tane yavrumuz çıkmıştı. Onları da gösterelim. Şöyle maşallahlarımızı alalım lütfen. Annemiz beslemiş maşallah. Hop, bu da burada. Bunu az beslemiş biraz. Diğerini daha iyi beslemiş arkadaşlar. Evet, takımımızda bunlar ama yavrular onların değil. Başka kuşlarımın yumurtaları. Yine burada bir takım kuşumuzun yumurtaları var. Şöyle gösterelim. Onun da 5 ya da 5 miydi? 5 yumurtası olması lazım. Evet, şöyle gösterelim. Yumurtaları dağıtmayalım çok fazla. Şimdi rahatsızlık verdiğimiz zaman bu sefer kuşlarımız huya edip yumurtalarını da kırabiliyor arkadaşlar. Erkeğimiz de burada. Şöyle gösterelim. Erkeğimiz de o. Ben bir bakayım yumurtalarını. Dağıttı çünkü yumurtalarını. Şöyle yerine koyalım. 5 yumurtası var arkadaşlar. Evet, genel itibariyle böyle arkadaşlar. Kalamar kemiğimizi kafesimizden eksik etmiyoruz. Kızıştırıcı mama tarifi verdim. Muhakkak ve muhakkak kuşlarımızın önünde eksik etmeyin kızıştırıcı mamamızı. Kuşlarımızı stresten uzak tutalım. Kuşlarımızı çok fazla rahatsız etmeyelim. Dişiyle eşlediğimiz zaman muhakkak yuvalığımızın içine talaş koyalım. Bir tutam talaş koyalım. Kuş stresini talaşı atarak, dağıtarak orada stresini de azaltıyor. Çiftleşmeden önce dediğim gibi D3 ve muhakkak yumurta doluluk oranını ve kızgınlaştırmanın arttıran bu vitaminden bulun arkadaşlar. İnternetten bulabilirsiniz. Çok rahat bulabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kalamar kemiğimizi yine kafesimizden eksik etmiyoruz şu şekilde. Yumurta oluşumunda çok kabuklarının sert olması ve pürüzsüz olmasına çok iyi geliyor. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Hem de gaga yapısını düzenliyor kuşlarımızın. Muhakkak olmalı. Evet, sorularınızı ve sorularınızı yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Muhakkak yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Mümkünse arkadaşlarımızla paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.